Biliyorum hiç benim tarzım değil. Bu ikinci kez oluyor. Böyle yürürken, dolaşırken fuarları gezmeyi seviyoruz. Dolaşırken benim videomu çek diyen bana bir tekne daha oldu. Şimdi hatırlıyorum, bir de bir Polonya teknesi vardı. Ama bu tekne Türk teknesi ve Tender marka. Bakın şöyle bir tarz bir tekne. Arkadaşlar Fedon satın almış. Bakın direkt ismini de basmışlar. Biraz sonra sıramı bekliyorum. İçeri gireceğim. Bu teknenin şöyle genel bir tanıtımını yapacağım. Dışından başlamak istiyorum. Çünkü sıra var. Ve çok keyifli olduğu için de bu tekneyi paylaşmak istiyorum. Fuarın en güzel teknelerinden birisi. Ben her tekneyi paylaşmıyorum. Farklı gördüğüm, güzel gördüğüm, kaliteli gördüğüm, benim gözüme göre güzel olan tekneleri paylaşıyorum. Şimdi bunu da size şöyle kısaca bir anlatayım. Arkadaşlar bu teknenin üstünde gördüğünüz her şeyi standart. Yani dinlencesindeki minderinden kromlarına kadar, ön tarafındaki çapasından ırgatına kadar. Burada gördüğünüz her şey şu anki fuar fiyatında altmış beş bin euro. altmış beş bin euroya bu tekneyi satın alabiliyor musunuz? Bunun da motorunu soracaksınız tabii ki. Motoru yüz kırk beygir Tohatsu'yla. Bakın böyle bir dinlencesi var. Teknenin enteresan bir de tarzı var. Çok fazla tekne var tabii ki bu tarz. Ama tender tekneleri daha çok böyle yabancı tekneleri andırdığı için birazcık yani böyle bir cezbedici bir özelliği var. Şimdi burada bir dinlencesi var. Bu dinlence de şöyle söyleyeyim, çok güzel zaman geçirilebilir. Balık avlanabilir. Keyifli zamanlar burada iki kişi balık avlayabilir bakın. Yani normalde böyle bir teknede balık avlamak ya en öndeki şu ön taraftan ya da bir en arkadaki buradan. Ha, şuradan da oturup el oltasıyla atabilirsiniz. Ayakta kullanabilirsiniz ama asıl amacı bu balık olmadığı çok bariz, belli ve çok güzel bir tekne. Şu tente dikkatimi çekiyor. Yukarıda bakın tente uzatması var. O uzatma daha çok uzuyor mu onu soracağım. Yani bundan daha fazla uzuyorsa, şuraya kadar geliyorsa çok hoş bir görüntü olabilir. Hayır ama üst taraftan bakınca öyle olmadığını belli oluyor. Şimdi o da benim hayalim oldu birazcık. Şimdi teknenin içine gireceğim. Oradan da size bir ayrıntılara gireceğim. Şimdi zaman buldum. İlk adımımı attım. Burası bakın dinlence alanı görüyorsunuz. İki adım. Burada bir merdiveni var zaten. Burada şuraları görüyor musunuz bakın. Burada acayip oturma alanı var ya. Yani şurada dinlenceye basarken bu şekilde oturma alanı var yani. Burada acayip keyifli zamanlar geçirebileceğini düşünüyorum. Yürüyüş alanını da çok beğendim. Buradan girerken sıkıntısız bir şekilde girebiliyorum.
Ve en manyak bir şey. Ya burada bir yükseklik var. iki metre insanlar bile artık bu tekneyi alabilirler, öyle söylüyorum. Bakın şimdi şurada biraz önce bir, iki, üç, dört kişi oturdu. Bir de burada böyle bir alan var. Buraya da bir tane sandalye atacak kadar rahatlıkla beş kişinin burada yemek yiyebileceği. Bakın buradaki sisteme bakın. Burada açılıp kapanabilen sistemler yapmışlar buraya kadar. Buradaki geçişleri de çok rahat sağlayıp burada oturduktan sonra bunları açıyorsunuz. Müthiş büyük bir alan oluşuyor. Ya buradaki şeyi gösteriyorum şimdi. Buraya buzdolabı koymuşlar. Şuradaki derinliği hayal edin. Buzdolabının arkası yok. Bir tezgahı var. Burada yani bir, iki, üç kişi, bir kişi yemek yaparken iki kişi salata yapabilir. Yani tabakları hazırlayabilir. Buraya bakın, her şey çok güzel ya. Harika saklama alanları, kilitleri, kilitli çekmeceleri ve müthiş ferah bir oturma alanı var. Yani kaptan koltuğu var. Bu kaptan koltuğunun büyük ihtimalle sırtlığı olabileceğini düşünüyorum. Şu an bunu sormadım. Heyecanla bu tekneye girdim. Bakın burada müdahale alanı olarak bakın elektrik tesisatı. Her şey o kadar basit ve kolay ki. Jel kot kalitesi gözüme çarpıyor. Gerçekten işçilik. Bakın birleşim yerlerindeki işçilik. Ben tekneyi yürürken beğendim. Bu tekneyi çekmek istedim. Gerçekten farklı tekne. Bakın uf. Müdahale alanı artı saklama alanı. Burayı bu şekilde değerlendirmişler. Öf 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 öf, harika bir görüntü ya. Ya ışıklandırması da çok güzel. Burada rahatlıkla iki yetişkin, bir çocuk, yani on yaşına kadar bir çocuk bir geceyi geçirebilirler. Hatta iki üç gün kalabilir. Bakın burada bir tuvalet var. Bu tuvalet de bakıyorum hani bir seksen, bir doksan kişiler yani eğilerek burada çok rahatlıkla ihtiyacını giderirler. Ha, üst baş değiştirmek için şöyle bir alan var. Burada iki metrelik bir kişi burayı kapatıp burada üst baş değiştirebilir. Ayakta işlem görebilir. Hatta bence buraya bir parça koyarak da bu kapıyı iptal edip o an için burada ayağını uzatabilecek çok uzun boylu insanlar da burayı kullanabilir. Tekne gerçekten uzun boylu insanlara hitap eden, bakın tavan yüksekliğine bakın. Yani uyandığınız zaman da gerçekten aynen yani belinize kadar kalktığınız zaman da size hiçbir sıkıntı yaratmayacak bir genişlik var. İçeriye girdim.
Bakın burada saklama alanları var. Şunları bu şekilde kilitlemişler. Lavabonun alt tarafına müdahale alanı burası. Lumbos, hava ışıklandırmalar ve buradaki normal doğal ışığı kullanmak için, denizi görmek için müthiş alanlar. Şurada iki yüz yirmi volt ve on iki volt. Hani gece burada <laughs> uyurken, dinlenirken şarjınızı yapabileceğiniz yerler. Çok merak ediyorum. Evet, burada da bir saklama alanı oluşturmuşlar. Bu saklama alanında güzel olduğunu düşünüyorum. Kısa ve net. Tekneyi beğenmemek gerçekten çok imkansız. Yani hem klas hem güzel. Ben eminim benim hanım bu tekneye bayılacak. Ben bile bayıldım. Gerçekten e, bu teknede böyle insan bir hayal kuruyor. Keyifli zamanların hayalini kurmanız dileğiyle. Allah size nasip etsin inşallah. Ben teknemi aldım. Viabot beş doksanımı aldım. İnşallah teslimatında da görüşmek üzere.